Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir mstar videosunun başındayız. Bugün neleri anlatacağım? Moda, klanlar, oyun içi arkadaşlık nasıl olur, nasıl yapılır? Bu arada küçük bir not düşeyim. Oyun içerisinde donmalar olarak görünüyor bende videoda ama o benim bilgisayarımdan kaynaklı bir sıkıntı. Hem kayıt yapıp hem oynamaya çalıştığım için böyle bir sıkıntı oluyor. O yüzden en düşük seviyeye de aldım ayarları. Böyle bir kötü görünüyor o yüzden karakterim. Ona çok takılmayın. Oyun içi zaten böyle bir şeyle karşılaşmayacaksınız. Bugün size kombinler nasıl yapılır onu anlatacağım. Ya da arkadaşlık, klanlar, takım. Mesela bizim takımımız var ejderhalar olarak. Üyelerimiz, bu kadar çok üyemiz var. Hepinize bekliyorum. İstek atabilirsiniz. Üyelik başvurumuz var hatta bir tane. Hemen şey yapalım. Mesela bizim takımımıza geldiğinizde böyle küçük bir sushi loganız ve ejderhalar yazınız oluyor. Katılmak isteyenler oyun içerisinde girip ejderhalar takımını bulup istek atabilir. Bunun dışında klanlar var. Açıkçası klanların tam olarak nasıl işlediğini ben de bilmiyorum. Daha önce çok klanda bulunmadım. Hatta hiç bulunmadım desem yeri, bir tane vardı ama ben hiçbir şey yapmamıştım. Sanırım görevler yapılıyor hep birlikte klan üyeleriyle birlikte. Ve bu görevlerin sonunda şu şekilde ödüllerinizi alıyorsunuz. Atıyorum burada da başka şeyler var. Bakın burç taşı kazanma şansı falan filan. Ben de çok net bilmiyorum. Burada sıralamaları var. Güçlü ve de güvenilir. D ayrı. Şöyle gelelim. Mesela şu an ben bu saçı kendi saçıma benzer bir şekilde yapmaya çalıştım. Aslında normalde o şekilde ama bugün saçımı biraz kısalttım. Maşayla böyle iyice bir yuvarlak yapayım derken böyle oldum. Tam bir mantara döndüm. Ancak şimdi burada mesela saçımızı değiştireceğiz. Saç rengini değiştirmeyi falan da göstereceğim size. Ben bu kıyafeti çok seviyorum. Şu elbise güzel bir elbise. <laughs> Yani bayağı hoş görünüyor. Aynı şekilde şu mor kareli versiyonu da aldım. Bence çok tatlı görünen bir elbise. Ancak mesela kafamda bazı kombinasyonlar vardı. Bir tanesi bitti galiba. Süresi bitti. Ya mesela örneğin saçı mesela değiştirdiğinizde, örnek <laughs> olarak veriyorum. Tek çok çok mesela dedim ama bazı kıyafetlerde saçını değiştirdiğinizde karakterin elbiseye tamamen uyuyor. Ama mesela saçını başka bir şey yap, hiçbir şekilde uymuyor. Bak şimdi şu saçı çıkartayım. Uymuyor yani, olmuyor. Ya şu örnek mesela olmadı ya da hani şu oluyor. O yüzden saç seçiminize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde güzel görünmüyor. Da şöyle göstereyim. Benim mesela bazı kıyafetlerle kullandığım bazı saçlar var. O şekilde bir kombin yapabilirsiniz kendinize. Bu benim meşhur kombinim. Oyuna başladığımdan beri aynı kombinin suyunu çıkarttım yani artık. Eskiden bunun için, yani bu kombinin saçı olarak bunu kullanıyordum. Daha sonra bu saçın artık modasının geçtiğini <laughs> fark ettim. Ya aslında şu saçı kimse kullanmıyor oyun içerisinde ama bence inanılmaz tatlı bir saç. Ve şöyle bir durum var. Bazı saçlar Bazı kıyafetlerle birlikte uymuyor yani. Direkt mesela kıyafetin içinden saç çıkıyor şu şekilde görebildiğiniz gibi. Ben mesela bu saçla kullanacağım bu kombini bundan sonra. Şurada saç rengim var bir tane. Bugünkü saç rengime benzer olsun diye bu saç rengini aldım. Ama normalde bunu kullanmıyorum. Gözlüğü değiştirince falan bile tüm kombin böyle baştan aşağı değişiyor. Mesela benim bu yaz kombinim. Genel olarak renkleri çok açık bir kombin olduğu için çok tercih ediyorum. Ama bunun dışında Şimdi Mstar'da iki tip insan var, özellikle bunu belirtmek istiyorum.
Bu da kış kombinim falan.
Kombin yapıp böyle her tarafından bir ışıklar çıkan insanlar var. Ben açıkçası o tarz kombinlerden çok hoşlanmıyorum desem yeridir. Çok tercih ettiğim bir tarz değil. Çünkü gözü yoruyor ve bir süre sonra göze güzel gelmemeye başlıyor. Ben almayayım. Alana da mani olmuyor. Benim yaptığım kombinler genelde normal günlük hayatta giyebileceğiniz kıyafetler. Öteki değil. O beyaz olanı giymeyin. Mümkünse özellikle Türkiye'de giymeyin. Ama bunu mesela normal hayatta giyebileceğiniz bir kıyafet olarak tasarladım. Mesela şuradan kaydedebiliyorsunuz kıyafetinizi ve işte kombin olarak şöyle göstereyim mesela yeni stil kaydet. Aa, benim swag falan diye bir şeylerim var. Bu ne? Bunlar ne? Yeni stil kaydet isim. Mesela böyle bir kombinim varmış daha. <laughs> Ama güzel ha.
Eski kombinlerim.
Kötü değil yani. Bunu çok kullanıyordum. Eskiden çok kullanıyordum bunu. Aa, bu benim işte hep kullandığım kombinim. Bir zamanlar. Ondan sonra bunu kullanmaya başlamıştım. Sporcu. Santa Girl. Abi çok çirkin bu ne? <laughs> Ne zaman yaptım bunu, hangi kafayla yaptım? Her neyse, kombin olayını anlamışsınızdır. Bazı kıyafetlerin mesela kendi işlevleri var. Mesela şu çok komiğime gittiği için aldım sadece. O duruş böyle o model duruşu falan çok hoşuma gittiği için almıştım. Mesela bu kıyafeti, bu kombini bu şekilde <laughs> kullanmak için almıştım. Duruş çok hoşuma gitti. Ya, ayakkabı o kadar güzel görünmüyor ama sırf şu duruş için alabilirim. Ve yürürken daha da komik görünüyor. Ben bayıldım. Yani şeyden aklıma gelmişti. You Who Came From The Stars. Chun Song-yi öyle bir poz veriyordu. O çok hoşuma gitmişti. Şimdi tekrar burada görünce hemen dedim benim olacaksın. Eğer pozunuz yoksa, poz satın almadıysanız, poz bildiğim kadarıyla birazcık pahalı. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Hem de ucuza geliyor. Şu ayakkabılar çok pahalı değil. Hem içinde de poz var. Güzel kullanılabilir bir şey. Aa, bir dakika size 90'lar kombinimi göstereyim. 90'lar kombinim temsili.
90'ların sonu 2000'in başı.
Ha mesela saç rengini de şu şekilde değiştiriyorsunuz. Bayağıdır değiştiresim vardı. Of çok tatlı oldu ya, şuna bak. Karakterinizin yüzünü güzel yapmak çok önemli. Ben çünkü burada çok fazla insanla karşılaştım. Sırf karakterinin yüzü çirkin olduğu <laughs> için maske takıyor. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla Algida'nın çubuklarında, Algida'nın klasik çubuklarında şu şekilde kül kedisi büyüsü adında bir zımbırtı çıkıyor kodlardan. Yüzünüzü değiştirebilirsiniz. Karakterinizin yüzünü gidin güzel yapın lütfen. Ayrıca bugün O kadar herkese söz vermiştim. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Mstar'ın en sevilen title'ını aldım. 200 kişi sağ olsun beni eklemiş videodan görüp. Ben de 20 kişi falan vardı daha önce. Böyle herkese eklemiyordum, tanımadığım falan. Videodan görüp 200 kişi eklemiş ve Mstar'ın en sevilen title'ını aldım. Herkese buradan çok teşekkürler. İkinci olarak bana hediyeler göndermişsiniz. Çok duyurusunu yapmadım. Oyun içerisinde işte hediye gönderirseniz açarım falan filan demiştim. Bugün de işte Facebook'tan duyurdum. Çok fazla bir şey geldi diyemem. Ama herkese çok çok teşekkür ederim. Bunlar bayağıdır burada bekliyor. Herkes o kadar hediye attı, dedim ki açmayacağım açmayacağım, söz veriyorum dedim. Günseli! Günseli bana bunu atmış. Karton bunu atmış. Deha Bey bir şapka. Sweet direkt set olarak atmış. Bunların hepsini şimdi hızlı hızlı açalım. Bunlar sanırım ücretsiz olan, yani oyun içi puanla alınan ürünlerden biri. Bunları bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani o sizin artık hayal gücünüzde, yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Bakalım başka neler gelmiş. Senyon. Kabul edelim. Aynı elbise bende de vardı. Keşke atmasaydı. Şöyle envanterimizi temizledik. Artık herhalde kabul edebiliyoruz eşyaları. Şöyle. Beyaz kek. Dog desk. Karton. Zuka. iCookie. Wester. Tris. Tris tam bir tatlış bu arada. Ne zaman oyun açsam hemen geliyor. Istırırım. Şöyle yapalım. Aslında hoş oldu ha. Ama şu ayakkabı değişmesi lazım. Bir de üstüne bir hırka gibi bir şey. Bir şey. Bir sanki bir eksikliği kalıyor. Şöyle gibi ya da şöyle gibi. Yok, beyaz alan daha iyiydi. Şöyle gibi. Hoş oldu. Evet. Aa, bu şapka çok güzel görünüyor. Bunu aslında neyle giyebilirim? Tatile gidiyoruz kombini. Dur dur, gözlüğümüzü de takalım. Tatile gidiyoruz gözlüğü. Dur, sırt çantamızı da takalım. Hediye gelen sırt çantamız nerede? Uzaylı olan. Heh, burada. Hemen takalım sırt çantamızı. Edremit'e gidiyorum kombine. <laughs> Gerçekten her hediye için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videonun ne olacağına dair hiçbir fikrim yok. Aynı zamanda çekilişimiz var arkadaşlar. Videonun altına istediğinizi yazabilirsiniz. Kötü şeyler yazmayın ama lütfen. Videoyu beğenin. Videoyu beğenin arkadaşlar. Videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Bunun dışında dediğim gibi aşağı herhangi bir şey yazabilirsiniz. Nicklerinizi yazmanızı tercih ederim. Nicklerinizi yazın lütfen. Rastgele çekiliş olacak. Çekiliş kodlarında göl kenarı manzarası, gündüz eşyası var. Yorumlarınızı bekliyorum. Burada olun, abone olun, videoyu beğenin. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.